Tinker'ın adı artık Tim Kıran.
Geliyor. Gel o.
Ah lan.
Harbi patladı Tinkerer.
<laughs>
Tinker'ır. Ah lan, ah lan, ah lan. Kafa salladım Hasan.
Ha evet sıçtı.
Oğlum ne güzel.
Ah lan.
Hadi biraz oyalayayım.
Kafa salladım.
Düşersen ne gülerim var ya.
Nedar niye basmıyor? <laughs> Biraz oyala da palete geçeyim bari. Attın attın attın. Helal.
Palete mi attı?
Onu yaptım ya.
Yok yok. Merhaba.
Ah lan, yan bitiyor. Getirmeseydin ya amına koyayım.
Aa bir şey kırdı bu.
Veli Baba git Veli Baba.
Ya nasıl?
Palette düşersen palete batarım.
Atar bu arada.
Ben düşmedim. Ben yeni bitiriyorum. Ben yeni bitiriyorum. Bilmiyorum.
Bitir.
Ölüyor.
Yine patlattı.
Oturdum cene.
Bana
<laughs>
<laughs> Geri döndü.
Geliyor.
F altı al Batu, F altı al. Ya ananı sikim ters çıkacak.